Peki Memo şey diyeceğim ya. Bu Musab'ın kıyafeti ne olacak sence?
Kanka Musab'ı ciddiye almıyorum. Ee, Sezer'i de çıkart buradan.
<laughs> Musab'ın A V M'si de bak bizimkine benzetiyor ha.
Günaydın ya.
Gitmiş mor bir A V M getirmiş.
<laughs> Aa,
Nereden aldın lan onu?
Öldürme mesajı yoksa bir işe yaramaz ya.
Nereden çaldın? Var mı öldürme mesajın? Musab'cım.
var abi ama şey yapmadım ya, geliştirmedim.
He, geliştirmedin mi?
Aynen.
Ha ondan değil mi?
Ha, okey.
Hmm.
Tamam.
Ha,
Musab şu Allah'ın istiyorsan şu kıyafet nedir ya? Gerçekten beğeniyor musun sen bu kıyafeti?
Abi ya ne istiyorsun ne ne? Ha ne istiyorsun hadi.
Eee Firavun.
Bak şimdi hepsini giy kırmızıların. Tamam mı?
Firavun. Firavun istiyorum.
Yok kifre. Biraz bunu giymiyorum ya.
Mumya. Parçaladım.
Yok onu, onu da giymiyorum. Var da. Ha,
Ne var? Ne var mesela?
bak şimdi. Hadi bak en kötüsünü seçeceğim biliyorum. Bak bu var. Tamam mı? Bu var eskilerden. <laughs> Bu var.
Dostum hangisini giyeyim?
Öf dur. Bu var.
Ne giyeyim?
Sezer.
Firavun falan.
Aynen Firavun güzel gidiyor ya.
Ne istiyorsun?
Baksana full bak Memo da şey giymiş ya sarı.
Hani? Tamam abi bunu giy.
Lan ne bu?
ha kask seçemiyorum ya.
Güzel.
Bak.
Kasko iyi Memo.
Bak.
İyi.
Bu mu?
Baya baya güzel, evet evet. Güzel gidiyor.
Tamam o zaman.
Dostum bu mu? Bu mu?
Diğerine git bakayım bir daha. Ha. Diğeri galiba ya.
Yok yok.
Diğeri gibi değil mi? Diğeri daha iyi. Musab'a bak Musab'a. Hiçbir şey yok ya. O kadar şey değiştirdi.
Hele hepsi, hepsini giydi ama.
<laughs> Bu neydi lan?
Hepsini giydi. Bu nasıl?
<laughs> Değiştir değiştir. Emir de ha deminki kırmızılı Emir'in kedi.
<laughs>
Oo bir dakika Musab'cım o sende var mıydı? O kıyafet mor mor ha aynen.
Bu mu? Var abi.
Vay tam bu kalsın lan. Bu güzel ha. Ben buna doyamadım ya.
Niye?
Unicorn geldi biliyor musun? Bak bu geldi, bundan sonra unicorn geldi işte. Ben buna doyamamıştım unicorn yüzünden.
Aynen. Ben buna on U C ile tek atmıştım mora.
Evet hatırlıyorum. Hatırlıyorum, her seferinde söylüyorsun.
Vay be.
Tamam kardeşim. Onurce.
Bende de var onlar.
Ondan sonra bütün şansımı kullandım.
<laughs>
on bin U C'ye aracı altıncı seviyeye getirdim Ersin ya.
Var mı? Sezer sende var mı bu?
Hah.
Sezer'de yok değil mi?
Var bende var.
Giy bakalım.
O üstüne ah be. Şu
Kanka çok saçma değil mi ya?
Mor mu?
Yok, benim yirmi bin U C harcayıp bu ağzı e, zar zor altıncı seviyeye getirmem. Okan'ın yirmi dört bin harcayıp fullemesi.
Memo sen de yapsana.
Neyi?
nasıl kafa?
Mor yapsana.
Mor mu? Ne yapayım?
Aynen aynen. Oğlum hepimiz mor olalım lan. Çok güzel. Beyler buna göre hemen şey yapın işte.
Bir kaskı yeleği hemen düzeltelim.
Kafalık ne olacak abi?
Dostum buna göre kask.
Oy.
Oy kask da çok güzel.
Bende... Hani nerede kask?
Kask da çok iyi gitti. Şey ya Firavun kaskı var ya.
Senin kaskın görünmüyor.
Ha bende gözüküyor şu an, iyi yani, güzel duruyor.
Ha. Tamam ben o zaman buz diyarı kaskını takacağım ya.
Beyler varsa e, maskara çantası güzel oluyor, haberiniz olsun.
Nasıl?
Abi parçaladım ya.
Taktım.
Ha tamam sen hep yapıyorsun bunu bak.
Ben de parçaladım, son anda bir tane bıraktım ya böyle.
Hı.
Kanka parlak da güzel gitti. Baksana be.
Parlak. Aynen.
Evet evet o da iyidir. Ee, ha, Sezar'da da varmış. Kaskı ona göre beyler bulacaksınız artık. Şu an dur bakayım kafalık ne var?
Şey olsa olmaz mı?
Ne?
Kanka kafalık hangisi biliyor musun? Ersin bende görünüyor mu kafalık?
Ee, buz diyarı
Baksana bir.
Bak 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 bana bak bana bak.
kaskı.
Ha o mu? O da olabilir evet ama saçıma baksana. Oğlum efsane oldum.
Bende de var ondan. Al.
Dur bakayım.
Kafalık.
Aa o da vardı ha, dur.
Bu daha güzel durdu kanka ya.
Herkeste o saç var ama değil mi? Bu saç var mı?
Var abi, şundakini çıkarmam lazım abi.
Bir dakika takıyorum ben.
Vardır ya herkeste. Tamam onu takalım o zaman, okey.
Var var.
Ee, senin dediğin ha varmış kanki. Burada. Aynen ha.
Aynen kanka, o da çok güzel duruyor.
Çok güzel. Çok güzel ama herkeste yok bu işte ya. Hepimizde yoktur. Sezer sende var mı? Şu kafalıktan.
Ne? Ondan var da takamıyorum. Neden?
Başka yüklükte.
Başka yüklükte takılıdır.
Aa, kalan öge yok diyor.
Aynen. Aynen başka yüklükte. Diğer yüklüklere bak, onlardan al onu. Musab sende var mı?
Ha, tamam o zaman.
Şu kafalık.
Ben de mi? Parçaladım abi.
<laughs> Tamam anladık. <laughs> Araba mor olsun diyorlar. Hadi bakayım.
Abi araba turuncu çok iyi bu arada.
Arabayı mor. Mor yapacağım.
Turuncuyu değiştirme bence.
Mor yapacağım. Chat'te mor yap diyorlar.
Dostum kalan öge yok diyor. Ben bunu parçalamışım herhalde.
Yok yok hayır ya. Yüklüklere bak görürsün. Orada bir yerde.
Kanka bir de maskarayı takman lazım Ersin ya.
Yüklüklerin bir tanesi tek açık. Ha tamam tamam tamam.
Ne kanka?
Maskarayı takman lazım.
Maskara derken?
Aynen.
Yani?
M dört maskara.
Ha tamam. Tamam. Olur olur. Sıkıntı yok. Ee,
Kask ne olsun? Kask buz diyarı olur mu kask?
buz diyarı mı? Yani morlu morlu bir şey daha güzel olur ya.
Kanka olmaz ya. Morlu bir şey tak.
Mor bir şeyler.
Tamam o zaman.
Abi Memo'nun gözlerine bak. Ya Sezer abi o, o gözler ne öyle?
Sezer sende diğer yüz yok mu Ersin'deki yüzden?
Var var.
Ee, hangisi
Nasıl var da niye kullanmıyor?
Yüklükte işte.
ya?
Yüklükte. Sezer şu kask var ya kafalı.
Ha, Ers Ersin'deki mi?
Kanka şu sarayı değiştir ya.
Bir dakika.
Aynen Ersin'in karakteri giy. Oğlum
Yok muymuş bu?
Ersin karakteri yok bende ya.
manyak mısın?
Karakteri olsa giyerim tabii.
Ya nasıl yok?
O diğer hesabımda var.
Saçmalığa bak.
Üçüncü, o dördüncü sezonun suratı.
Beyler bakayım ne eksik kaldı. Memo sen de tak. Sezer de taktı.
Tamam takıyorum hemen.
Ee, Musab.
Abi ben parçaladım ya.
Musab başka bir maske yok mu ya?
Yok yok bu da var. Musab bu da var. Sende olması lazım. Bu Royal, Royal Pass'ın verdi herhalde.
<laughs> Tipe bak.
Hayır kanka.
<laughs>
Çarktan.
Allah Allah çarptı mı?
Ya diyor diğeri daha iyiymiş. Şu saçını düzelt.
Maske nasıl abi?
Çarktan kanka bu.
Saçı, saç yap saç sadece saç yap. Çok kötü. Ee, Memo sende kaç tane var şu kafalıktan?
Lan hiçbir şey de beğenmedim.
Kafalıktan bende kaç tane var bakayım. Bir tane.
Abi nasıl değişiyorduk insan ya?
Sezer? Sezer sende kaç tane var? Kafalıktan sende de bir tane değil mi?
Bundan mı?
Aynen.
Aynen, galiba bir dakika bakalım.
Bir tane olsa ben de fazladan verirdim de.
Nasıl vereceksin kanka? He oyunda.
Başka aynen. Başka yüklüğe koyar verirdim.
Abi suratı saçı nasıl değiştiriyorduk?
Ee, saç mas şey var ya e, saçı tak. O saçı tak. Gidiyor hepsi zaten ya.
Saç mı?
Aynen var ya.
Ha onu diyor.
Mor saçı takınca hepsi gider.
Tamam.
O güzel o güzel.
Maske iyi değil mi?
Maskeyi çıkar ya.
<laughs>
Ne alakası var?
Tamam böyle iyi.
Maskara M dört aldık arkadaşlar. Mükemmel. Mükemmel o. Tamam, Sezer'in çantası okey. Memo. Memo maskara giy kanka, bu ne, ne alaka? Yapıştırmaz.
Emin misin?
Tabii tabii oğlum, alakası yok ki. Çantaya bak.
Aha! Tamam ben buldum.
Dostum Z mi oturdu C mi?
C. Ne alaka lan?
Ha ya benimkilerin yeri değişmiş de.
Şöyle. O popülerliğe başladık mı arkadaşlar? Şöyle bakayım. yirmi beşinci sıradayız. Evet, dokuz milyon üç yüz elli üç bin. beşten geriye sayıyorum arkadaşlar. Hatta yok. Ee, yirmiden geriye sayacağım. Burayı on milyon yapmamız yok mu? yirmiden geriye saydığım gibi ama. Bekliyorum. Şu an bekliyorum. Bazıları çünkü diyecek ki daha oyuna girmedik. Bir dur. Ee, Musab'cım sen hallettin. Tamam. Memo da okey. Evet, herkes iyi gibi. Musab'ı niye çeviremiyorum? Musab seni odadan atıyorum da tekrar davet edeyim. <laughs> Çözümü burada buldum.
Ne yapacaksın? Çantaya mı bakacaksın?
Yok ya, bir düzelteyim dedim. Yan kaldın da o yüzden.
Ha.
Musab da imkanlarıyla benzetmiş. Ee,
Musab maskara çek Musab.
Ee, hangi Oscar abi? Onu parçaladık ya beraber.
evet, ne kaldı arkadaşlar?
Tamam herkes A V M alsın o zaman ya eline.
Eksik. Eksik ne kaldı şu an? Ben şu.
Beyler A V M'yi alsanız elinize.
Yo, maskaraya baksana.
Musab'a uyalım bari.
Tamam.
Yok yok Musab'a uyalım ya.
Benim A V M kimsede yok bu arada.
Yok.
Hani yapamazlar sizler abi.
Tamam. Tamam, A V M'yi çektim. Memo sen de çek kardeş.
Memo.
Şuradan ben bir biraz diski var yine. Hep Memo yüzünden bir terabayt dedi var ya.
Benim o da kask duruyor ha. Beyaz kask.
Beyaz mı?
Hı. Ben de beyaz kask gözüküyor.
Ha, aynen o onu takacakmış ya.
Aynen ben de görünüyor.
O onu takacakmış. Çantası kötüydü ya. Çantayı hiç beğenmedim ben.
Benim kask gözüküyor mu abi sende?
Tamam, yer açtık biraz. Ee, yok şu an gözükmüyor. Hazır mıyız? Katliam time.
Dur dur.
Hı. Söyle.
Heh, tamam.
Ne yaptın?
Şey yapmadım ya.
Ha. Tamam. Ha, tava. Tava beyler. Tavayı unutmayın ha.
Oo. Tamam.
Aa tava mı?
Tava yazmışlar.
Benim tava.
Ha, benim tava uyuyormuş zaten ya.
Bir dakika tava. Tava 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 tava.
Benim tava tam yani var ya. Böyle bir şey olamaz.
Hangisi sendeki?
Baksana. Tam yani o yani. Başka bir şey uyduramazsın buna.
Bende de var ondan.
Memo'da. Neyse. Ee, arabayı da hallettik. Mor bir aracımızı yaptık. Daha ne olsun? Hadi bakalım. Süper olmadım ya. Efsane olmadık mı?
Dostum uçağı kapatmıyor muyuz?
Carlo giy. Carlo'yu aldık var ya, bir kez mi giydik ya? Abi bir kez falan giydik değil mi biz onu? Nerede karakterler? Yani bu dururken. Bunu mu istiyorsunuz harbiden? <laughs> Ne bu? Carlo paketi seviye dört. Hafif sıçrama derken derin düşünce. Bu biraz işe yarıyor mu oyunda? Aa bak bak bu bu bu. Bu işte ya. Bu güzel. Şırak. Bu iyiymiş ha. Ama işte Carlo ile oynamam lazım değil mi? Ben ikiye iki level yapmışım. Ee, bunun ilerleme olayı ne peki arkadaşlar? Oyun oynamak değil mi? Onun dışında kutu mu açacağız acaba? Hızlı seviye atla. Aa vay vay vay. Kaç? Level yediye geleceğiz değil mi? Ee, bir dakika. Tamam, fullleyelim mi böyle? U C uyguna gel. Baksana uygun. Bu ne ya? Daha neler var? Ne? Level beş mi? Daha gelmemişim ki oraya, değil mi? E burada level yazıyor ama. Alt, nasıl? Biraz kafam karıştı. Şu an e, derin düşünce. Bakayım. Aa, niye ilerlemiyor? U C'ye basıyorsun ama ilerlemiyor. Level ondan itibaren. Bak bak burada kaldı. Kafayı yedi. Ee, aa level on. Level on nasıl yapacağız ya? Arkadaşlar bilgisi olan var mı? Şöyle ona getirmemiz lazım ya. Şu M V P var ya, bunu alalım. Oyununla da oluyor, U C ile de. Ee, onun için oynaman gerekmiyor. Fullleyip M V P alabiliyorsun. Bakayım bir. E, seviye atlatalım bir. Bakayım ne kadar gideceğiz. Bak. Aa geldi, tamam tamam geldi. Çok gittik. Fazla gittik. Heh. Tamam. Bak şu an yok. Bir tane verdik mi oluyor. Tamam alıyoruz. Tamamdır. M V P aldık ya. O güzel çünkü. Şöyle bir kullanalım onu değil mi?
Neredeydi? Yerini unuttum. Bir de yerini bilsem. Buradaydı değil mi? Hmm. Tamam. Ya şunlara bir bakayım. Bunu kullandık. Okey. Bunu da kullandık. Şu neydi? Bak bunu hiç kullanmadım ha. Harbi bunu hiç kullanmadım. Keşke kullansaydım zamanında ya. Buna bakalım. Bu zaten aynen okey. Bu bir kendisi vermişti herhalde. Bunu da hatırlıyorum. Tamam, bunu da hatırlıyorum. Bu da ilkiydi zaten. İlk gelen buydu. Winner winner chicken dinner. Tabii biz bunu kullanacağız artık bundan sonra. Biraz e, erken mi şey yaptık ya? <laughs> Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Yayınımız başlıyor ufaktan. Ee, yok bunlar önemli değil ya. Onu aldık ya. Carlo'yu kullanmam arkadaşlar ya. Carlo'yu kullanmam ki. Kalsın o kalsın. Ya o kadar şey aldık. Carlo'nun kutusundan vermedim, açaydık burada ya. Vermemiş.